Merhaba çocuklar, tekrardan birlikteyiz. Bugün, bugünkü görevimiz iş defterlerinizde bulunan altıncı bölümün, yani Toys, oyuncakların bölümünün sayfa otuz dokuzdan sayfa kırk beşe kadar bulunan ödevleri hep birlikte çözmeye çalışmak. Ben de sizin, size yardımcı olup birlikte ödevleri daha kolay bir şekilde çözmeye çalışacağız. Şimdi hepiniz hazırsanız iş defterlerinizi sayfa otuz dokuza açıyoruz. Hello everyone, how are you today? I'm fine, thank you. Today it was sunny, it's sunny. Okay, now please everyone open your book. Open your activity book, page thirty-nine, three and nine. Sayfa otuz dokuzu açıyoruz. Toys. Listen and tick or cross. Bu ödev size tanıdık geliyor umarım. Çünkü ödevlerin çoğunluğu doğru ya da yanlış işareti koymakla ilgili. Şimdi sırasıyla başlıyoruz. Dinle ve doğru ya da yanlış işaretini kullan. Ondan sonra istediğin gibi boya. Exercise one. Let's start. Şimdi bir, birinci ödevle başlıyoruz. Ben okuyorum. Siz de eğer o söylediğim oyuncak doğruysa doğru işareti, söylediğim, verdiğim komut yanlışsa yanlış işaretini kullanıyorsunuz. Now please everyone listen and tick or cross, then color. Everyone take your pencils. Lütfen herkes eline kalemini alsın. Ve başlıyorum. It's a doll. It's a doll. No. Number two. It's a boat. Yes. And number three, it's a teddy bear. No. One more time. Bir sefer daha tekrarlıyorum. It's a doll. No. Number two, it's a boat. Yes. Number three, it's a teddy bear. No. Teddy bear, boat, doll. Let's look exercise two. Find and circle, then draw and say. First, let's remember toys names. Doll, ball, boat, teddy bear. And here's Peter Pan. And here in this picture we have some missing toy.
Let's find what is missing. Is it a doll? No. It's a ball. Please draw a ball here and circle the ball. Not a boat, not a teddy bear. Şimdi bu ödevde yapmamız gereken, kısacası şöyle anlatmam gerekecek. Peter Pan'in favori oyuncağı hangisi? Şurada verilen dört oyuncaktan hangisi? Oyuncak bebek değil, top. Evet, bu bir top. Topun etrafını çevreliyoruz ve şuraya bir top çiziyoruz. Boat, no, it's not a boat. Boat değil. Ayıcık, ayıcık da değil. Şimdi sırasıyla sayfa kırka geçiyoruz. Find and match, then color and say. Buradaki yapmamız gereken şey oyuncağın büyük ve küçük halini bulup birbirine bağla, bağlamak ya da eşleştirmek ve sonra aynı renge boyamak. Mesela şöyle diyelim. Big yo-yo, small yo-yo, big car, same big car, big train, small train, big kite and small kite. Büyük, küçük, büyük yo-yo, küçük yo-yo, büyük araba, küçük araba. Şimdi bunları birbirine bağlıyoruz. Bunun gibi. Ve sonra aynı renklere ya da farklı renklere size kalmış boyuyoruz. Exercise four, dördüncü ödeve geçiyoruz. Color and say. Burada yapmamız gereken tek şey istediğiniz renklere boyamak ve ortaya çıkan oyuncağı söylemek. Mesela it's a teddy bear or it's a brown teddy bear, it's a boat. Şimdi sırasıyla diğer sayfaya geçiyoruz. Sayfa kırk bir, page forty-one. Trace and color, then say. Şimdi bu ödev de çok keyifli. Yapmamız gereken oyuncakları, oyuncakları etrafını güzelce geçmek ve istediğiniz renge boyamak. Sonra da kendi içinizden mırıldanmak. It's a pink doll. It's a red car. It's a brown teddy bear. Hangi renge isterseniz boyayın ve sonra ne olduklarınızı söyleyin. Sesli de söyleyebilirsiniz. Şimdi sayfa kırk ikiye geçiyoruz. We are moving to page forty-two, four and two. Find and circle four differences, then say. İki resim arasındaki dört tane farkı bulup çevreleyin ve söyleyin ne olduğunu.
Biraz kafa karıştırıcı bir ödev olabilir ama hiç zor değil. Here we have a teddy bear, but here we have a yo-yo. So circle this one and then these are same differences and diğerlerini size bırakıyorum çocuklar. Farkları bulup çevreleyeceksiniz. Exercise seven. Yedinci ödev. Find and match, then color and say. Yedinci ödevde yapmamız gereken aynı oyuncağı bulup eşleştirmek. Bunun gibi. Ondan sonra boyamak ve rengini söylemek. Mesela kırmızı mavi kayık. For example, you are going to match the boat with the picture and then tell me or you by yourself. It's a red and blue boat. And then we are going to page forty-three, sayfa kırk üçe geçiyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken beni di- dikkatlice dinlemek ve doğru olanı eşleştirmek. Hangi oyuncak hangi çocuğa ait? Ben okuyacağım, siz de eşleştireceksiniz. One, two, three. We have three children and five toys. Listen and match. Şimdi okuyorum. Hazırsanız. Are you ready? Yes, teacher. Okay. I'm reading. Okuyorum çocuklar. Number one. What have you got? I've got a blue yo-yo. Number two. What have you got? I've got a red car and a green kite. Red car and a green kite. Number three. What have you got? I've got a pink teddy bear. And then we are moving to exercise nine. Dokuzuncu ödevi geçiyoruz. Count and draw dots. Say ve noktalama işareti kullanarak kutucuklara kaç tane oyun var, oyuncak varsa o sayıyı yaz. Küçük noktacıklarla. Küçük küçük noktalar çizerek. For example, örnek olarak What we have in this box? We have a lot of toys. Çok fazla oyuncak var. Ama örnek verecek olursak one, two, three, four. Four dolls. dört tane oyuncak bebek var. Buraya dördü küçük noktacıklar yaparak yazıyoruz. Ve bu ödevden geçtikten sonra sayfa sayfa kırk dörtte geçiyoruz. kırk dörtte yapmamız gereken şey eski ve yeni arabaların üzerinden geçip new car, old car istediğiniz şekilde boyamak. Diğer ödevimizde ise eşleştirmek, oyuncakları hangi çocuğa ait olduğunu eşleştirip bulmak. Ve sayfa kırk beşte ise, pardon çocuklar.